Merhaba arkadaşım. TVX'te üslü sayıların 3. dersindeyiz. Bu derste neler yapacağız? Burada böyle kenarda köşede kalmış böyle bir iki özellik var. Güzel özellikler ama onlardan bahsedeceğim. Bir de negatif üs kavramından bahsedeceğim. Bu kavramlar da önemli. Bunlarla ilgili sorular da çözeceğiz. Hazırsan 3. derse gidelim. Üslü sayılar 3. Başlıyoruz. Önce neyle başlıyoruz? Negatif üs kavramıyla. Eksi kuvvet demek onu ters çevir demek. Yani mesela bir sayının eksi birinci kuvveti demek o sayının çarpma işlemine göre tersi. A üzeri eksi 1, 1 bölü A demek. Mesela 5 üzeri eksi 1 demek 1 bölü 5 demek. Bu tabi bütün kuvvetlere uygulanabiliyor. A üzeri eksi n demek 1 bölü A üzeri n demek. Yani örneğin 2 üzeri eksi 3 demek 1 bölü 2 üzeri 3 demek. Yani 1 bölü 8 demek. Yani mantık şu. Eksi kuvvet ters çevir demek oluyor. Ters çevirdiğin zaman o eksi kuvvetteki eksiden kurtulmuş oluyorsun sadece. Anladın mı mevzuyu? Evet. Şöyle rasyonel de olabilir bu mesela. A bölü B üzeri eksi n, B bölü A üzeri n oluyor. Mesela diyelim 3 bölü 7'nin eksi ikinci kuvveti demek 7 bölü 3'ün karesi demek. Yani bu da 49 bölü 9 demek oluyor. Şimdi temelde şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Bir rasyonel ifade düşünün. Bir üslü sayıyı paydan paydaya ya da paydadan paya alırken üssünün işaretini değiştirirsin. Yani mesela diyelim ki a üzeri 3 diye bir şey var. Bunu paydaya atarsan bu 1 bölü a üzeri eksi 3 olur. Ya da diyelim ki paydada bir şey var. Mesela a üzeri atıyorum 3 var. Bu kez bunu paya alırken a üzeri eksi 3 yaparsın. Üssünün işaretini değiştirirsin. Mesela x üzeri eksi 2 var. 1 bölü x üzeri 2 dersin. Mesela paydada diyelim x üzeri eksi 2 var. Yukarı çıkarırken x üzeri 2 olarak alırsın. Yani alttan üste, üstten alta geçişlerde kuvvetin işareti değişiyor. O olayımız. Şöyle bir güzel bir soruyla başlayalım. <laughs> Bu nedir ya? Bu mesela sorulmuş bir soru değil mi? Üçüncü soruya adaylardan yine bir tanesi. Sınavın üçüncü sorusuna yani. Hocam burada çok böyle parçalama marçalamaya gerek yok. Sayılar küçükse dal gitsin ya. Türk olduğunu hatırla. 2 üzeri 4 kaç? 16. 5'in küpü 125. Peki 1 bölü 10 üzeri eksi 2'yi ben 10 bölü 1 üzeri 2 yapar mıyım? Ters çevirir miyim? Evet. 10 bölü 1 10. 10'un karesini 100. İşte burası da 100 oluyor. Ne yapayım? Sadeleştir. Mesela 16'yı 4'e böl, 100'ü 4'e böl 25.
125'te 25'e böl 5 kere var. Ne kaldı elinde? 4 çarpı 5. 10 oldu işte. O da 20. Yani burada fantaziye gerek yok hani. Hani 2 üzeri 4, 5 üzeri 3. Bunda o 100'ü de 2 üzeri işte 2, 5 üzeri 2 yazayım. O da olur. Yani büyük kuvvetlerde olur ama küçük de gerek yok. Yardır gitsin. Ha bak burada bir şey anlatacağım sana. Şimdi 5 çarpı 10 üzeri eksi 3, 8 çarpı 10 üzeri eksi 4, 7 çarpı 10 üzeri eksi 5. Bunun sonucunu soruyor. Yukarıda bir çıkarma işlemi var. Biliyorsun toplama çıkarma yapabilmemiz için üstlerin aynı olması gerekiyor. Burada birkaç yol var. Parantezi alabiliriz. 10 üzeri eksi 3 ya da eksi 4 parantezine. Hatta 10 üzeri eksi 5 var. Onun parantezine de alabiliriz. Ya da bunları ters çevirebiliriz. Fakat ters çevirmek pek mantıklı değil. Mesela 10 üzeri eksi 5, 1 bölü 10 üzeri 5. Kocaman bir sayı. O yüzden sana yeni bir yol öğreteceğim. Yeni bir yol göstereceğim. <laughs> Kıymetli arkadaşım. Mesela şöyle bir şey düşün. Diyelim ki 7 çarpı 10 üzeri 15. Sen buradan bir tane 10'u alır 7'nin yanına verirsen burası 70, yani 7 ile 10'u çarpmış oluyorsun. 70 çarpı 10 üzeri 14 olur. İki tane alırsan o zaman burası aynı şekilde 700 çarpı 10 üzeri 13 olur. Olabilir. Böyle yazabilirsin istersen. <coughs> Affedersin. Yani bu 10'un içerisinden kaç tane alıp 7'nin yanına yazarsan üssü o kadar azaltıyorsun. Mantık bu. Bu negatif olduğunda nasıl olur mesela? Şöyle düşün. Diyelim ki 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Sen şimdi buradan 2 tane 10 alsan, 2 tane 10 alsan, burasını 200 yapsan, o zaman eksi 5'i 2 azaltmayacak mısın? Eksi 5 2 azalırsa ne olur? Eksi 7 olur. Negatiflerde bazen hata yapıyorsun, yapma. Hani eksi 5 hocam 2 azaltırsam eksi 3 mü olur? Eksi 3 daha büyük, azalınca eksi 3 etmez, eksi 7 eder gibi. Şimdi bu yatırımları sana yaptığımı düşün. Şimdi bunu nerede kullanacağım bak. Bu sorunun en güzel çözümü bu bence. Şimdi burada 10 üzeri eksi 5 hepsinde ortak. Yani üssü en küçük olan 10 üzeri eksi 5. Eksi 5 en küçük sayı. Hepsini 10 üzeri eksi 5 yap. Mesela bu 10 üzeri eksi 3 ya, buradan 2 tane 10 al. Şu eksi 3'ü eksi 5 yapmak için. 2 tane 10 al, 5'in yanına ver. Burası 500 çarpı 10 üzeri eksi 5 olur. Eksi 10 üzeri eksi 4. Buradan bir tane al. 80 çarpı 10 üzeri eksi 5 yap. Bak ne yaptın? 10 üzeri eksi 4. Bir tane aldın, bir azalttın eksi 5. 10 üzeri eksi 3. Buradan 2 tane aldın. Ne yaptın? 2 azalttın 10 üzeri eksi 5. Aşağısı zaten 7 çarpı 10 üzeri eksi 5. Ona dokunma.
Bunu neden yaptın? Bunu şunun için yaptım hocam. Şurada 10 üzeri eksi 5'ler ortak. Hatta bunları böyle atabilirsin. Ama ben yine normal yoldan yapayım. Burayı 10 üzeri eksi 5 parantezine alacağım. Birinciden 500 kalıyor. İkinciden 80 kalıyor. Bölü aşağıda 7 çarpı 10 üzeri eksi 5. 10 üzeri eksi 5'ler gidiyor. 500'den 80 çıkıyorsun. 420. 7'ye bölüyorsun 60. İşaretliyorsun D seçeneğini. Çok güzel yol değil mi? Evet bak, aydınlanma gelmiştir o bölgeye diye düşünüyorum. Bunu üssü en küçük olana benzeterek bu şekilde içinden onluklar alarak yapıyorsun. Gönder. X bir negatif gerçel sayı olmak üzere diyor. Bu da bu ifadelerinden hangileri negatiftir? X negatif bir sayı. Evet. Şimdi bak şunda çok hata yapılıyor. X negatif ama 8. kuvveti pozitif yapar. Artı. Fakat önünde eksi olduğu için bu eksi olur. X negatif. Önüne eksi koyarsam şurası ne olur? Burası pozitif olur. X eksi bir sayıyı temsil ediyor. Önde de eksi olduğu için artı. Pozitif bir sayının kuvvetinin eksi olması önemli değil. Eksi kuvvet ters çevirmek demek. Yani 2 üzeri eksi 1 gibi düşün. 1 bölü 2. Anladın? Üstün negatif olması önemli değil. Üstün tek çift olması önemli. Bu tek sayı olduğu için x'in işaretini etkilemez. Dolayısıyla bu da ne oluyor? Pozitif oluyor. Eksi x üzeri 5. Şimdi x negatif. Önde de eksi var, pozitif. Pozitif sayının 5. kuvveti gene pozitif. Bunlardan hangileri negatiftir? Sadece 1. Ha, baktın ki çok darlandın. Sayı koy. Mesela negatif sayı ver eksi 2x. Nasıl gösterirsin ama önemli olan o. Eksi eksi 2'nin 8. kuvveti. Hani bir yerde anlatmıştım bunu. Belki sıfırdan matematik dersinde de olabilir. Harfin yerine sayı koyarken parantez koymak zorundayız. Unutma. Bak şimdi şu 8. kuvvet eksiği artı yapar. Bura 2 üzeri 8. Fakat önde eksi olduğu için işlemin sonucu eksi oluyor. Şuna gel. Mesela eksi eksi 2'nin eksi 1. kuvveti. Parantezin içinde eksi eksi artı yapar. 2 üzeri eksi 1. Bu da 1 bölü 2. Bak pozitif. Aynı şekilde altta koy. Eksi x yerine eksi 2 koyuyorum. Evet üzeri 5. Eksi ile eksi artı yapar. 2 üzeri 5. Yani 32. Bak bu da pozitif, bu da pozitif. Bir tek şu negatif. O yüzden cevap yalnız 1. Wow, biraz çirkinleşeceğiz. <laughs> Bu soruyu çözen çocuk kör oldum. İşleminin sonucu kaç? Ya benim derslerime sürekli giriyorsan böyle aklın bu tarz şeylerde cinliklere çalışır. Evet yani takip ediyorsan beni. Şimdi burada işlemin sonucu kaçtır diyor ya. Demek ki bu A'dan B'den bağımsız değil mi? Ya öyle olsa şıklar A'lı B'li olurdu. Ha yani harf gidecek değil mi? O zaman yapıştır iki tane sayıyı bitir işi. Aynen öyle.
Evet. Nasıl? Şöyle bak. Normalde şu 2 üzeri a eksi b ya, şu 2 üzeri b eksi a bunun eksilisi. Bunu 1 bölü 2 üzeri a eksi b yapıp buradan payda eşitle ters çevirip çarp çıkıyor. Fakat böyle ikindiye mütakip çıkıyor. Sayı çakınca hemen çıkıyor. Evet. Kafana göre yapıştır. De ki a 2 olsun, b 1 olsun. İstediğin sayıları kullan, fark etmez. A'ya 2, B'ye 1 yaz. Nasıl bir işlem olur? 10 bölü. Burası ne olur? 2 eksi 1'den 1 gelir. 2 üzeri 1 yani 2 eksi 1. Artı 10 bölü. Burası 1 eksi 2'den eksi 1 gelir. 2 üzeri eksi 1 demek 1 bölü 2 demek. 1 bölü 2 eksi 1. Yapabilir misin bunu? Her türlü. 10 bölü 1 burası. Artı burası da 10 bölü 1 bölü 2 eksi 1. Bak şuradan 1 eksi 2'den eksi 1 geliyor. Eksi 1 bölü 2. Tamam. Birinci aynen. İkinciyi ters çevirip çarpalım şu ikincide. Yani 10 bölü 1 çarpı 2 bölü eksi 1. Buradan eksi 20 bölü eksi 1 yani eksi 20 geliyor değil mi? Evet, buradan da eksi 20 geliyor. Yani 10 eksi 20 oluyor cevap. O da eksi 10 oluyor. Bu şekilde bulabilirsin. İstediğin sayıları seç. Koy yerine operasyonu bitir. Bak 2'ye 1 verdim. 2 üzeri 1 2. 2'den 1 çık 1. Şurası 10 geliyor. Burası da 10 bölü 1 bölü 2 eksi 1. Buradan eksi 1 bölü 2 geliyor. Ters çevir eksi 20. Eksi 20 ile 10'u topla eksi 10 cevabı yapıştır. Hem de özel soruymuş bak. Ama hani diğer türlü çözünce çok gıcık oluyor. Böyle çözünce özel soruluk bir şey kalmıyor. <laughs> Kolay oluyor yani. Bunlara artık alıştın değil mi? Yani biliyorsun bunları da sana. Evet, baban öğret. Net. Şimdi burada bir şey anlatacağım. Bak bu önemli. Üslü sayılarda sıralamadan bahsettik ama bir de şöyle bir şey var. A eğer birden büyük bir sayıysa ve A üzeri x de A üzeri y'den büyükse x de y'den büyük olur. Sıralama doğru orantılıdır. Mesela şöyle düşünün. 5 üzeri x eksi 2 büyüktür 5 üzeri 3 ise bunların tabanları aynı ve bu 5'in birden büyük bir sayı olması önemli. Buradan x eksi 2 büyüktür 3. Salla bu tarafa x büyüktür 5. Böyle bir çözüm yapabiliyorsun. A eğer birden büyükse. Bir de A 0 ile 1 arasında yani pozitif basit kesir. 3 bölü 5, 2 bölü 7 gibi ise. Eğer böyle ise o zaman sıralama ters dönüyor arkadaşlar. A üzeri x A üzeri y'den büyükse x y'den küçük oluyor. Yani şunun gibi düşün mesela. 1 bölü 3 üzeri x eksi 2 büyüktür 1 bölü 3 üzeri 5 salladım. Bak bu tabandaki sayı 0 ile 1 arasında olursa yani pozitif basit kesir olursa şu eşitsizliğin yönü değişiyor. X eksi 2 küçüktür 5, x küçüktür 7 oluyor. Anladın mı?
Neden böyle oluyor? Bunu eşitsizlik konusunda işlemiştik, hatırlıyor musun? 0 ile 1 arasındaki sayıların kuvveti arttıkça değeri küçülür. Orada sıralama ters. O yüzden ters dönüyor. Şimdi mesela geldin bu soruyu çözeceksin. Eşitsizliğini sağlayan en küçük sayıyı arıyorsun. En küçük tam sayıyı. Şimdi bir kere şu ifadeyi bir rasyonellikten kurtaracaksın. Bunu yukarı alacaksın. Bir şeyi alttan üste, üstten alta alırken kuvvetin işareti değişiyor mu? Değişiyor. O zaman 7 üzeri x eksi 5 büyüktür. 7 üzeri x eksi 1 değil de eksi x artı 1. Üstünü eksiyle çarpacağız. Yani kuvveti eksiyle çarpacağız. Ha şimdi buna göre sıralarsın. Hocam tabana baktım. 7 birden büyük bir sayı. Yani şu kurala giriyor. A üzeri x a üzeri y'den büyükse x y'den büyük dedik. Yani x eksi 5 büyük olacak eksi x artı 1'den. Sıralamayı aynen aldım. Salla eksi x'i buraya, salla 5'i buraya. 2x büyüktür 6, x büyüktür 3. Olur. X 3'ten büyükse en küçük tam sayı ne olur? 3'ten büyük 4 olur. 4 nerede? Ceyhan'da. İşaretleri geçeriz. Bu bilgiyi de paylaşayım istedim seninle. Haydi bakalım. Şimdi o kenarda köşede kalmış özelliklere geldik şimdi. İki tane var. Bir tanesi şu. Diyor ki A üzeri M, A üzeri N'ye eşitse, yani bir üslü eşitlik olduğu zaman bu eşitlikte her iki ifadenin üstünü de aynı sayıyla çarpıp, evet aynı sayıyla çarpıp aynı sayıya bölebilirsin istersen. Mesela şöyle bir şey düşün. Bir soruda örneğin 2 üzeri 3 bölü x eşittir 5 üzeri 2 gibi bir şey var. Sen mesela burayı x ile çarpıp burayı da x ile çarpabilirsin istersen. Ne yapmak için? Ne bileyim ne soruyorsa. Mesela burada bunlar gider. 2 üzeri 3 kalır. Burası 5 üzeri 2x olur. 5 üzeri 2x eşittir 8. Atıyorum bu değeri bulmak için gibi. Ya da bak şunlar çok karşımıza çıkıyor. Mesela 2 üzeri a eşittir 5 üzeri b. Burada her ikisinde üstünü istersen a'ya istersen b'ye bölebilirsin. A'ya bölersen mesela bunlar gider. 5 üzeri b bölü a 2 çıkar. Mesela bunu soruyordur soruda. Onun için böyle yapman gerekiyordur. Anladın mı özelliği? Her ikisinde üstünü aynı sayıda çarpıp bölebilirsin. Bu birinci özelliğimiz. İki, yine bu özelliği kullanarak bulduğumuz bir şey var. Bir eşitlik düşünün. Bir başka eşitlik daha düşünün. İki tane düşünün yani. Bunlara şey diyoruz. Üslü denklem sistemleri diyoruz. Burada şu düşey olarak baktığınızda, yani sütun olarak baktığınızda tabanlar aynı ise arkadaşlar üstler orantılı oluyor. Orantılı. Yani x'in y'ye bölümü m'nin n'ye bölümüne eşit oluyor. Evet. Şunun gibi düşün mesela.
2 üzeri x eşittir 5'in küpü. 2 üzeri y eşittir 5'in karesi. Bak ikiler aynı, 5'ler aynı. Tabanlar aynıysa üstler orantılı. X bölü y. Burada da üstlerin oranı 3 bölü 2'ye eşit oluyor. Kural bu. Şimdi diyeceksin ki bu nasıl olmuş hocam? Yani bu nasıl olmuş kısmı biraz uzun. Ama hani istiyorsan anlatayım sana. Yani nereden çıkmış? Şu özelliği kullanıyoruz. Mesela yukarıdaki eşitlikte A'yı yalnız bırakıp altta yerine koyuyoruz. Yani bulan adam şöyle bulmuş. Bunun üstünü x'e bölmüş. Bunun da üstünü x'e bölmüş. Bu x'ler gitmiş. A eşittir B üzeri M bölü x olmuş. Sonra A'nın bu değerini almış. Şurada yerine koymuş. Demiş ki A yerine B üzeri M bölü x koyuyorum. Üzerinde Y var. Eşittir B üzeri N. B üzeri M Y bölü x eşittir B üzeri N. Bunların tabanları aynı. O zaman üstleri de aynı olacak. Yani M Y bölü x eşittir N. Yapıştır içler dışları. M Y eşittir N x. Gönder bunu buraya, gönder bunu buraya. Buradan çarpma olduğu için bölme geçer bunlar. M bölü N x bölü Y eşit olur. Bulan da böyle bulmuş. Adam bulmuş sana vermiş. Sen bir tane buluyorsun. <laughs> Sen kullan. İlk tatlış sorum geldi. Bak. X üzeri 2 bölü 3 eşittir 16. Yani 2 üzeri 4 ise x üzeri 1 bölü 6 nedir? Şimdi mantık olarak şöyle bir şey yapmak akıllıca değil mi? Mesela ben şunu geçirdim aklımdan. Şurada x'i yalnız bırakırım. Getirir değerini burada yerine koyarım. Çok mantıklı. X'i nasıl yalnız bırakırım? Bu x üzeri 2 bölü 3 ya. Bunun üstünü 2 bölü 3'e bölerim. Bunlar gider. Ya da istersem 2 bölü 3'ü hani daha kolay olsun diye 3 bölü 2 tersiyle çarparım. Hani 3'ler gitsin, 2'ler gitsin, x yalnız kalsın diye. İkisini de yapabilirsin. Sanki ikincisi daha kolay gibi. Bunun üstünü 3 bölü 2 ile çarpacağım. Ama eşitliğin diğer tarafındaki ifadenin üstünü de 3 bölü 2 ile çarpacağım. Her ikisine de aynı muamele. Peki şurada 3'ler gider mi? Gider. 2'ler gider mi? Gider. Ne kalır? X. Eşittir 2 üzeri. Şu işlemi yap. 4 çarpı 3 12. 2'ye bölü 6. X 2 üzeri 6'ymış. Sonra o bulduğun x'i getir şurada yerine koy. X yerine 2 üzeri 6 yazıyorum. Üzerinde de var 1 bölü 6. Çarpınca şunlar gider. Cevap 2 üzeri 1. 2. Bolu mengen o da olur yengen deyip <laughs> yapıştırırız. Çok güzel özellik değil mi? Hı? Bence güzel. Zaten yıldız yapamıyorum. Şu yıldıza bir çalışayım ya. Dik mi gidiyorduk abi? Ha, böyle. Neyse. <laughs> Bir tane daha yapayım. Hani 5 yıldız olsun diye. Sonuncusunu da bulabilir miyim? Evet, bu fena değil. Güzel özellikti. Gidelim. Şimdi ikinci özelliği anlatıyorum sana. Evet. A üzeri B, B üzeri 2, B üzeri A, A üzeri 3. Bu da bir ALES'te buna yakın bir soru vardı. 5 üzeri AB bölü 3 sormuş. Şimdi bak burada tabanlar üstler eşit falan değil. Dikkat et. Şimdi bu kuralı neydi bu iki tane eşitlik olunca? Şu tabanları orantılıyorduk değil mi?
Üstleri. Ama tabanların aynı olması lazım. Burada tabanlar aynı değil. Aynı olması için bunu al sağa koy, bunu al sola koy. Yani bunların yerlerini değiştir bir tanesinde. Hangisinde istersen. Yani şöyle düşün. A üzeri B eşittir B üzeri 2. Diğerinde de A üzeri 3'ü sola yaz. B üzeri A'yı sağa yaz. Şimdi ne görüyorsun? Bak şimdi. Göründü sanki kare ha? A'lar aynı hocam. Evet. B'ler de aynı. Tamam. O zaman böyle olunca üstler orantılı oluyor. Orantılı. Yani B bölü 3 eşittir 2 bölü A. A çarpı B lazım. Yap buradan içler dışları. A çarpı B eşittir 6. Yapıştır A çarpı B yerine 6'yı. Ne olur? 5 üzeri 6 bölü 3. Yani 5 üzeri 2. Zaten şıklarda böyle varmış. Cevabı B'den işaretliyoruz. Güzel soru değil mi? <laughs> Evet. Gönder. Oo, doktor bu ne? Özel soru. Özel soru gelince böyle insan bir önünü bir ilikliyor değil mi? Yani bir saygıda <laughs> kusur etmeyelim. Diyor ki 3 üzeri m 4 üzeri n'ye eşitse 3 üzeri m bölü n artı 4 üzeri n artı m bölü m. Nedir? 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 <laughs> Ne bileyim ben. Ama bir ışık var sanki. Şu sıfırdan farklıyı da şey demiş. Yani bunların ikisinin de üstü sıfır olunca 1 1 oluyor. Eşit olabiliyor. Ama tabii B'de paydada olduğu için sıfır olamaz. Onu uyarıyor. Sıfır değil ha, başka türlü düşün diyor. Ne düşüneyim? Bak şöyle düşün diyor. Sen de diyor mesela 3 üzeri m eşittir 4 üzeri n diye bir eşitlik var ya. Sen burada diyor 3 üzeri m bölü n'yi elde etmek için bunun üstünü n'ye bölsen, bunun da üstünü n'ye bölsen olur mu? Hem de çok güzel olur. O zaman 3 üzeri m bölü n. Şu n'ler gider ne olur? 4. Hocam çok basit o. Burayı 4 buldum. Artı. Şimdi aynı şeyi mesela şu m olmasaydı da 4 üzeri n bölü m diye sorsaydın daha güzel olurdu. Onu da her tarafı m bölerek bulurduk. Fakat orada bir pislik var. Evet. Şimdi şunu alıp bir ameliyat masasına yatırmak istiyorum. Sorun çözümüne geçmeden önce hani temel kavramlarda yaptık. Şöyle n artı m bölü m diye bir şey olsa biz bunu parçalamıyor muyuz? Ha evet. Evet parçalıyoruz. Nasıl parçalıyoruz? 4 üzeri n bölü m artı m bölü m. Değil mi? Şu m ortak payda olduğu için hem buna hem buna veriyoruz. Şu artıya göre parçalıyoruz. N bölü m, m bölü m. Peki devam et buradan. 4 üzeri n bölü m artı şu m'ler gider ne olur? 1. Peki bir tık daha ileri götür. Şu arada artı olduğu zaman bunları çarpı olarak yazıyoruz. Yani 4 üzeri n bölü m 4 üzeri 1. Anladın mı?
Ha evet, yani tabanları aynı, üstleri toplarsak bu olur. Peki neden bütün bunları yapıyorum? Şunun için yapıyorum bak. Şunun için yapıyorum. Bana 4 üzeri n bölü m lazım. Aynı deminki 3'te yaptığım mantığı burada da yapıyorum. 3 üzeri m eşittir 4 üzeri n değil mi benim burada verilen eşitliğim? Evet. Buradan 4 üzeri n bölü m'yi elde etmek için. Bunun üstünü m'ye bölüyorum. Bunun da üstünü m'ye bölüyorum. O zaman burası 4 üzeri n bölü m. Şu arkadaşlara elveda. Kaç çıkıyor burası? 3. Hocam bak işte burası 3 çıkıyor. O zaman bu eşitlik 3 çarpı 4. 4 üzeri 1 4. Buradan çırpıştır 12 mi? Evet. Şurası da 12 çıkıyor arkadaşım. O zaman 4 artı 12'den cevap kaç oluyor? 16. Yine gidiyoruz Bolu'ya. Ve şapkayı çıkarıyoruz. Çok güzel soru, çok güzel çözüm. Orada bir aydınlanma gerçekleşmiştir diye umut ediyorum. Evet, bu da dersin bittiğini gösteriyor. Ne anlattım sana? Negatif üssü öğrendin mi? Ters çevirme. Okey. Başka ne anlattım? Bir de bu iki tane özelliği anlattım. Bir de üst sayılarda sıralama anlattım. Yani sıralamanın başka versiyonunu anlattım. Bir şeyler oluştu kafanda diye düşünüyorum. 4'te denklem yapacağız seninle. Denklem çok önemli bak. Yani ikinci soru. Şimdi iki soru bekliyoruz. Biri böyle hani genel bütün sınavları incelediğimde ortaya çıkan istatistiği söylüyorum. Bir tanesi genelde böyle sayılarla ilgili üçüncü soru. Sınavın genelde üçüncü ya da dördüncü sorusu oluyor. Sayılarla ilgili basit bir şey oluyor. Parantezi alıyorsun, parçalıyorsun, çıkıyor. İkinci soruda daha çok denklem. Tabii diğer ihtimaller de var. Hani sıralama sorabilir. İşte biraz önce anlattım benzetme, negatif üst bu kavramlardan sorular da gelebilir tabii ama denklem daha yüksek olasılıklı. O yüzden denklem konusunda önemsedim. Bayağı da bir soru seçtim. Her tip soruyu neredeyse seçtim. Onu da sana bir dahaki derste anlatacağım. Üst sayılardan iki neti cebe koyacağız dedik. Öyle yola çıktık. O derste görüşürüz. Son derste bekliyorum.